Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hakan Arabacı. Bugün Didim Akbük'teyiz. Arkadaşlar Akbük'te sizlere çok güzel bir villa tanıtmaya geldik. Şu anda zemin kattayız. Villamızın bahçesindeyiz. Villamızın bahçesinden bile arkadaşlar, düz ayak yerimizden bile çok güzel harika bir deniz manzarasına sahip olabileceğiniz bir villa ile karşınızdayız şu anda. 330 metrekare arsamız var. 330 metrekare arsamızın içerisine kurulmuş olan tam müstakil demiyorum ama hemen hemen neredeyse yarım müstakil tadında tüm girişleri ayrı olan, kendine ait otopark girişi bulunan, alt tarafta dev gibi bir bahçe alanına sahip çok güzel bir villa izleyeceksiniz arkadaşlar. Satış rakamımız 7 milyon 500 bin TL'dir. Akbük'teyiz. Akbük'te zirvedeyiz diyebiliriz. Aslında çok da tepelerde değiliz. Onu da söyleyelim arkadaşlar sizlere. Yani çok yüksek derecede bir yokuş çıkmıyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi burada bizim iki tane girişimiz var. Hem ön tarafımızda yol var hem de arka tarafımızda yol var. İkisi de ön cephe gibi hissedebilirsiniz arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi garajımız sağ tarafta, ana girişimiz bu tarafta. Araç girişinin alt tarafı böyle parke taşlarla yapılmış, araba kaymasın diye farklı bir taş oluşturmuşlar. Girişimizde yine fayans aralarında çimleri olan bir alan yaratılmış. Onun haricindeki alanlar ise arkadaşlar peyzaj alanı ve yürüyüş yolları da 60'a 120 seramiklerle döşenmiş. Şimdi buradan giriş yaptığımız takdirde direkt içeriye bağlanıyoruz. Ama biz sizinle içeriye bağlanmadan önce arkadaşlar şöyle bir alt kata inmek istiyorum. Şimdi 3+2 bir villa burası. Yani 4+1 de diyebiliriz ama ben böyle biraz daha 3+2 daha mantıklı olur düşüncesindeyim. Şimdi burada şahane bir bahçe alanımız var arkadaşlar. Burada kottan aldığı için çok güzel bir alan çıkmış. Buradaki mimari çalışmayı da ben çok beğendim. Gayet de güzel bir şekilde oturum sağlanmış burada. Bakın alt kattaki bahçe alanımızdan bile şöyle bir baktığımız zaman gerçekten lebiderya çok güzel bir manzaraya sahibiz. Şimdi en üst katta çatıya çıktığımız zaman size buradaki boş olan yerlerin de detaylı olarak bilgilerini vereceğim arkadaşlar. Şimdi burası hemen hemen büyük ihtimalle bir 100 metrekare falan vardır herhalde. Belki bir tık daha fazla olabilir. 100 metre civarında arkadaşlar bir bahçe alanınız var. Yani buraya güzel bir bahçe mobilya takımı atılabilir. Güzel bir kamelya bırakabilirsiniz. Direkt deniz manzarasını gören harika bir alanınız olabilir. Şimdi bu alt katı bu şekilde değerlendirmişler. Burası mesela arkadaşlar bana göre salon mutfak olarak kullanılırsa çok daha güzel olur diye düşünüyorum bence. Tabii ki de siz farklı olarak da değerlendirebilirsiniz. Farklı amaçlarla da kullanabilirsiniz. Ama müteahhit firma buraya gördüğünüz gibi ışıklandırmalarını yapmış. İçeriye bir banyo lavabo bırakmış. Bakın şöyle gösterelim hemen.
Gayet de geniş ve güzel bir banyo lavabo alanımız var arkadaşlar. İçerisi de çok güzel olmuş. İçeriği de 60'a 120 seramiklerle döşemişler. Böyle geniş ve ferah duruyor. Burada duşakabin gelecek. Evde birkaç tane eksikler var. Onları böyle gördüğüm takdirde sizlere söyleyeceğim. Onların hepsi yapılacak. Bilginiz olsun. Burada bir mutfak alanımız var. Lake dolap kapaklarıyla oluşturulmuş. Televizyon için arkadaşlar yine yerler bırakılmış. O tarafta da var, bu tarafta da var. Komple zaten doğalgaz tesisatlarımız döşenmiş olduğu bir evdeyiz şu anda. Hiçbir eksiği yoktur. Evrak eksiklerinin hepsi tamamlanmıştır. Bu merdiven istenirse biraz daha böyle şekillenebilir. Daha farklı, daha güzel bir şey de yapabilirsiniz. Yani bunlar birazcık zevk meseleleri. Şimdi burada şuradaki alana korkuluklar gelecektir büyük ihtimalle arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim sizlere. Dış cephe aydınlatmalarımız çok güzel. Gece fotoğrafları var. Gece çekimi yapamıyoruz artık. Çok vaktimiz kalmıyor gece video çekmek için. Ama fotoğrafları mevcut elimizde. Eğer onları da isterseniz sizlere gece görüntüsünü de gösterebiliriz. Şimdi arkadaşlar alt kattaki yerde bizim alt taraftaki az önce gezmiş olduğumuz salon mutfağın orası 70 metrekare oturumu var. Bahçe hariç. Bahçeden hariç 70 metrekare oturumu var. Buralar arkadaşlar 45-45 diye devam ediyor. 45 metrekarelik bir salon mutfak alanımız var burada. Bilginiz olsun. Şimdi kapıyı açtık. Kapıyı açtığımız gibi burada bir salon alanımız var. 60'a 120 seramiklerimiz kurulmuş. Burada bir televizyon için ünite yeri bırakılmış. Klima tesisatlarının hepsi hazır arkadaşlar. Direkt hortumlarına varana kadar hepsi hazırlanmış. Klimacıyı çağırdığınız takdirde sadece bir bağlama işlemi yapılacak. Onun haricinde kırım, döküm, tadilat işlemleri olmayacak. Gördüğünüz gibi komple asma tavanlarımız, delikli straforlarımız, spot aydınlatmalarımız, amber renginde led aydınlatmalarımız hepsi mevcuttur. Buzdolabı yeri, ankastre setinin yeri, burada hemen bulaşık makinamızın yeri mevcut arkadaşlar. Bir tık küçük bir mutfak. Öyle çok çok büyük bir mutfak yani gözünüzde canlanmasın ama şuraya ek yapmaları çok iyi olmuş. Hem buradan servis yapabilmek amacıyla düşünülen bir şey hem de alt tarafta yine dolap kapakları eklenmiş. En azından kullanışlı bir hale getirilmiş diyebilirim. O banyolarda gördüğüm şu ana kadar en geniş, en derin nişlerden bir tanesi. İşte böyle yapılması gerekiyor. Şimdi burada belki de alan var diye rahat yapıldı ama genelde de böyle olması gerekiyor ki insanların birazcık yaşantılarını kolaylaştırmak lazım arkadaşlar. Şimdi duş başlığımız yeri burası. Gömme rezervuarımız var. Burada bir Hilton lavabo seti kullanılmış arkadaşlar. İçinden ışıklı. Burada yine bir buğulu camımız bulunuyor. Buraya korkuluklarımız gelecek. Trabzan'da diyebiliriz.
Şimdi orta katta bizleri 3 tane oda karşılıyor arkadaşlar. 3 tane odamızdan 2 tanesi yine şahane bir deniz manzarasına sahip olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şimdi ilk odamız burası. Buradaki olan sistem, burada arkadaşlar çift kişilik yatağımızın yeri var. Karşı tarafa bir dolap eklenebilir. Klima tesisatı için yine yer hazırlanmış durumda. Lake kapılarımız mevcut. Buradaki odanın aynı zamanda bir balkona çıkış alanı da bulunuyor. Hemen burayı da inceleyelim. Mesela buraya arkadaşlar korkuluklar gelecek. Alüminyum korkuluklar gelecek. Bilginiz olsun. İşte şu manzara. Yani bu manzarayı zaten genelde doğayı sevenler, manzarayı sevenler bence hiçbir şey değişmezler. Çünkü önümüzde hiçbir şekilde kapanmıyor. Bunun detaylarını yukarıda vereceğim zaten sizlere. Şimdi arkadaşlar otomatik panjurlarımızın hepsi bütün kapı ve pencerelerde aktif olarak çalışıyor. Onu öncelikle söyleyeyim sizlere. Üçüncü odamız burası. Şimdi bunlar kooperatif yerleri olduğu için buradaki projeleri çok fazla değiştiremiyorsunuz arkadaşlar. Hemen hemen aynı olmak zorunda. Yani odaların metrekareleri o yüzden bu şekilde. Yine aynı şekilde buraya da korkuluklarımız gelecek. İşte burası bizim mesela villamıza giriş tarafımız arkadaşlar. Ön tarafımız da yol. Burası da yol. Buradan rahat rahat görebiliyorsunuz zaten. Şimdi üst kata çıkalım. Ha, üst kata çıkmadan önce Baran, evet sen orayı bir göster istersen. Orada bir ortak kullanım banyo lavabo alanımız var. Birebir alt taraftakinin alt katta salondaki gezmiş olduğumuz banyo lavabonun aynısı orada da tasarlanmış arkadaşlar. Burada termosifon için yerimiz var. Görmüş olduğunuz gibi ekstradan bir şartel bırakmışlar. Burada çamaşır makinesi yeri var. Yani burası termosifon ve çamaşır için ayrılan yer diyebiliriz sizlere. Şimdi üst katlarda arkadaşlar bu şekilde boş bırakıyorlar. Artık siz kendiniz kapatmak isteyebilirsiniz. Bir oda çıkabilirsiniz. Cam balkon yapabilirsiniz. Artık bunları kendiniz tasarlayabilirsiniz ama gayet geniş ve büyük bir alanımız çatıda da mevcut arkadaşlar. Ama yani şöyle söyleyeyim. Evet, alt katta da güzel manzara var da yani tepeden bakmak bir başka oluyor. Yani istersen Baran şöyle ufaktan bir yakınlaştırıp şöyle bir denizi de gösterelim. Az önce ne güzel güneş bulutun arkasındaydı. Deniz böyle çok daha güzel gözüküyordu. Çok daha net gözüküyordu ama şimdi de eminim ki güzel bir görüntüye sahiptir yine büyük ihtimalle.
Öyle düşünüyorum. Buradan çıplak gözle izlemek bambaşka oluyor. Siz televizyonda, telefonda nasıl izlersiniz bilmiyorum ama buradan gerçekten çıplak gözle görmek bambaşka bir hissiyat katıyor insana. Arkadaşlar şimdi şurayla alakalı bir bilgi vereyim sizlere. Şimdi ön tarafımız yol. Burada da bir resmi yolumuz var. Yan tarafta, hatta oradan gelip gidiyoruz. Şimdi buradaki yolun yan tarafından da hemen bizim villamızın ön tarafından yine bu tarafa doğru bağlanan bir yolumuz var. Yani ön tarafımızda yol, arka tarafımızda yol. Hemen şu sarılık alana bakalım. Mesela şu sarılık alan şu anda 34 dönüm yer arkadaşlar. 34 dönüm yer çalılık olarak geçiyor. Yani devlette şu an ne arsa, ne tarla, ne zeytinlik, hiçbir vasfı olmayan bomboş bir arazi orası. Yani şu anda bir şey yapılamıyor. Ha ileride ne olur? Yapılır mı, yapılmaz mı? Arsaya çevrilir mi? Devlet satar mı? Bilemeyiz. Ama şu anda hiçbir şekilde bir imar gözükmüyor. Arsanın hiçbir vasfı yok şu anda. Bilginiz olsun ki bir şeyler yapılsa bile biz oraya göre tepedeyiz. Buradaki manzaralarımız yine hiçbir şekilde kapanmaz. Onu da söyleyeyim sizlere. Evet arkadaşlar, Didim Akbük'teyiz. 330 metrekare arsamız var. 330 metrekare arsamızın içerisinde görmüş olduğunuz gibi böyle bir villa tanıttık sizlere. Sıfır bir villadır. Ufak tefek eksikleri var ama müteahhitin yapacağı eksikler bunlar. Hepsi tamamlanacak. Sizlere eksiksiz bir şekilde teslim edilecek. Zeminden, hatta zeminin alt tarafındaki bahçeden bile net bir şekilde deniz manzarası olan çok güzel bir villayla bugün karşınızdaydık arkadaşlar. Bu villaya sahip olmak için 7,5 milyon TL bir ücreti var. Bu ücretin tabii ki de pazarlığı mevcuttur. Arkadaşlar sizlere çekmiş olduğumuz videolarda söylemiş olduğumuz tüm fiyatlar müteahhit firmanın ya da mal sahibinin ya da işte ikinci el satılık olanların bize söylediği rakamlar. Yani biz bu rakamları söylüyoruz. Bunlar satış liste fiyatları. Pazarlıkların hepsi bizde, yani Pera Gayrimenkul adı altında yapacağınız tüm ticaretlerinizde mal sahibiyle birebir pazarlık yapıyorsunuz. Bunu söyleyeyim sizlere. Öyle o şekilde bitirmek istedim videoyu. Bizlere destek olmak için arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız bizleri çok memnun edersiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.